Geldik. Hadi in.
İnmeyeceğim.
Sana in dedim.
Bırak beni ya.
Hadi gir içeri.
Girmeyeceğim.
Beni zorlama Filiz, lütfen gir içeri.
Tamam Müjgan abla, sağ ol aradığın için. Müjgan abla, Elif çok ısrar edince Feride Ömer'lere gitmiş, onu haber veriyor. Merak etmeyin dedi.
Vallahi iyi ki Yılmaz yok, sinirlenirdi şimdi. Geç kalmasa bari.
Ha sahi. İş yemeği uzadı herhalde. Şimdiye gelirdi yoksa.
Ali ile Sema niye gelmedi?
Sema'nın annesi rahatsızlanmış, oraya gitmişler.
Vallahi her şey çok lezzetliydi. Çok yedim galiba.
Mualla Sultan'ın yemekleri dokunmaz Keremcim.
Elinize sağlık Mualla Hanım. Mükellef bir ziyafet oldu.
Afiyet olsun Hayri Bey.
Cemil'le meyhaneden sonra karşılaştın mı?
Hayır. Umarım karşılaşmam abi. Bahriye, Ahmet uyudu. Hadi biz kalkalım.
Tamam.
Kahvenizi bitirseydiniz çocuklar.
Yok anne, içmeyelim. Geceleri uyuyamıyoruz zaten.
Çocuklar sıkmayın canınızı. Cemil öyle esti geçti. Hadi biz de kalkalım artık.
Çok zeki ya Yılmaz Efendi. Bulamayacağız sanıyor. Neredeler? Saklamayın boşuna.
Ne diyorsun sen be? Kim neyi saklamış?
Neredeler dedim.
Bana bak, ağır ol.
Yılmaz nerede dedim.
Ne yapacaksın Yılmaz'ı?
Yılmaz burada değil ki oğlum.
Şimdi anlarız. Çekil.
Ahmet'i tut sen Fahriye. Nereye gidiyorsun? Bırak ulan, öbür gözünü de ben morartmayayım.
Filiz! Yılmaz Efendi çık ortaya! Filiz!
Ne yapıyorsun sen? Yılmaz burada olsaydı şimdi çoktan karşındaydı. Senden mi korkacak sanıyorsun? Çık dışarı!
Söyle oğluna bunun hesabını verecek.
Yılmaz vereceği bir hesap varsa kaçmaz. Derdiniz ne sizin?
Derdimiz mi? Yılmaz'a söyle. Kardeşimin kılına zarar gelirse onu yaşatmam. Yürü Cem.
Ne dedi şimdi bu?
Sakin olun. Hanımlar da içeri girsin. Hadi.
Efendim Salih.
Nasılsın Aynalı?
İyiyim Salih. Otele geldim ben de.
Hı hı. Yılmaz yanında mı? Telefonu kapalı da.
Yo, toplantısı vardı onun. Hayrola, bir durum mu var?
Bu Ömer Tekiner. Mahalleye geldi az önce. Yılmaz'ı arıyor. Kardeşime bir zarar verirse onu yaşatmam filan deyip gitti.
Ne? Allah Allah. Ne demekmiş şimdi bu?
Bilmiyorum. Otele geliyor olabilir. Yılmaz'ı görürsen haber ver.
Peki siz iyi misiniz?
Biz iyiyiz, bizi merak etme.
Tamam hadi eyvallah.
Eyvallah.
Evet, artık hazırsan seni dinlemek istiyorum. Bak burada sadece sen ve ben varız. Filiz, bir kereliğine bütün bu yalanları bu evin dışında bırakalım. Sana tek bir şey soracağım. Bana gerçek cevabı verdikten sonra istediğini söyleyebilirsin. Beni niye terk ettin?
Bunu sana 4 yıl önce söyledim. Biz ayrı dünyaların insanlarıyız.
Yapma Filiz, buna ikimiz de inanmıyoruz biliyorsun. Bana gerçeği söyle lütfen.
Gerçek ortada işte. Gittim çünkü gitmeseydim çok geç olabilirdi.
Niçin çok geç olabilirdi Filiz? Bizim için zaten çok geç oldu. Senin için, benim için, sevdamız için.
Söyledim sana. Seni sevmiyorum.
Filiz, gözlerin öyle demiyor.
Nerede bu adam?
Ömer, sakin ol. Yoksa Filiz'i bulamadan trafikte öleceğiz.
Ne sakini, ne diyorsun?
Halit, Yılmaz Akın'ı biliyorsun. Evini gözlem altına alacaksın. Çocuklara söyle. Kuş uçsa haberim olacak. Adresi veriyorum. Gazi Mahallesi,
Bekleyeceğim Filiz. Beni bırakıp gittiğin günden beri bekledim, yine bekleyeceğim. Gerçeği ağzından duyuncaya kadar.
Bak Yılmaz, ben bu durumdan sıkılmaya başladım. Beni buraya zorla getirdin. Suçu olmayan tanımadığım bir adamı dövdün yok yere. Sen böyle birisin işte Yılmaz.
Günlerdir bunun için mi peşimdesin? Restoranda arkamdan bunu söylemek için mi koştun?
Hayır.
O zaman...
Onların artık bir anlamı kalmadı.
Seni susturan sebebi çok merak ediyorum Filiz. Bu o kadar büyük bir şey olmalı ki... sana inanmadığın şeyleri söyletebiliyor.
Ben gidiyorum.
Nereye? Yaptığın en iyi şey bu değil mi? Gitmek. Tamam git, kapı orada. Git.
Çok aşığın var diyorlar.
Hadi git Filiz, git.
Yalan de yeter bana. Bir sevda sözü fısılda, hazırım inanmaya. Gönül hırsızı diyorlar, İnkar et yeter bana. Gözlerindeki cevaba korkuyorum bakmaya. Geceler uzun ve yalnız, yoksun sabaha kadar. Düşümde bile günahkarsın, bunu kim hayra yorar? Ardımdan deli diyorlar, belki de yalan değil. Yanımda bile uzaksın, nasıl dayansın gönül?
Yılmaz Akın'la görüşeceğiz.
Henüz gelmediler.
Gelmediler mi? Gelemediler mi?
Anlamadım.
Oda numarası. Bakma suratıma, oda numarasını söyle.
Durun bakalım, ne oluyor burada?
Yılmaz Efendi karşımıza çıkamıyor da adamını mı çıkarıyor?
Dur bakalım aslanım, önce bir derdini dinleyelim ha.
Yılmaz nerede?
Gördüğün gibi sadece ben varım. Niye arıyorsunuz Yılmaz'ı?
Filiz'i kaçırdığını bilmiyor musun?
Allah Allah. Kim kimi kaçırabilir bu devirde ha?
Filiz onun yanındayken kaçırıldı.
Kardeşini bu arkadaşa mı emanet etmiştin?
Laflarınıza dikkat edin.
Yoksa ne olur lan?
Bir avuç çapulcu şehir eşkıyası mı oldunuz?
Biz kimsenin evini yurdunu basmıyoruz Ömer Tekiner. Asıl eşkıya siz olmuşsunuz. Oğlum, beyefendilere bütün odaları tek tek gösterin. Koca oteli arayacaklarmış. Korkaklık bizim kitabımızda yazmaz. Bir şey yaparsak sonucuna katlanırız. Yılmaz burada yok. Laftan anla, bas git. Sen de.
Yılmaz'a söyle Ekrem Efendi. Filiz'in kılına zarar gelirse ona bu dünyayı dar ederim. Anladın mı? Gidelim Cem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.